Davet ediyoruz. Burası Ankara'nın göz bebeği Keçiören. İşçinin, emekçinin yüzünün güldüğü belediye. Keçiören Belediyesi.
Biraz evvel davullar, zurnalar çalınıyordu. Emekçi kardeşlerimiz burada neşeyle halaylar çekiyordu. Bundan sonraki bütün günlerimiz böyle olacak. Yaşanan bir takım aksaklıklar geçmişten gelen sıkıntıların verdiği sorunları çözmek adına oldu. Ama bilin ki başta Mesut Başkanım ve bütün Cumhuriyet Halk Partili belediyeler emekçinin, işçinin yanında olacaktır. Biz her zaman belediyeler için ranttan değil, halktan yana, çalışanından yana bir belediye olma sözünü verdik ve bu sözümüzü de devam ettireceğiz. Bugün açıkçası ben de heyecanla bekliyorum. Başkanım nasıl bir açıklama yapacak? Ben de sizler kadar heyecanlıyım ama açıklamanın güzel bir açıklama olacağını biliyorum. Bugün halkının geçimini yok sayan, tenceresini kaynatmasına engel olan, çocuğunu yatağa aç sokan hiçbir emekçimiz kalmayacak. Bunu da buradan ilan ediyoruz. Hepiniz merakla bekliyorsunuz. Ben sözü çok fazla uzatmayacağım. Daha güzel, daha neşeli günlerde, önümüzdeki sene, ondan sonraki sene daha daha mutlu haberlerin verildiği günler olacak diyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah yardımcımız olsun. Hepimiz inşallah hep birlikte hem refaha, hem aydınlığa, hem özgürlüğe kavuşacağız.
Eyvallah. Var olun arkadaşlar. Allah razı olsun. Kıymetli milletvekilim, kıymetli Hizmet İş Sendikası'nın genel başkan yardımcıları, şube başkanımız, kıymetli yol arkadaşım, meclis üyelerim, muhtarlarım ve benim emekçi yol arkadaşlarım, yüce Türk milletinin asıl insanları, hepinizi Yüce Mevla'nın selamıyla selamlıyorum.
Biz burada mutlu bir günü paylaşıyoruz. Kıymetli yol arkadaşlarım, değerli mesai arkadaşlarım. Bugün hassas ve önemli bir gün olduğu için normalde bilirsiniz genelde ilticaen konuşurum. Bugün metne bağlı kalacağım ki bir yeri eksik bırakmadan sizlere anlatmak istiyorum hemşerilerim. Sevgili ailem, bugün burada bu kutlama ya da açıklama için değil, özellikle sizlerle dertleşmek için bir araya geldik. Maaş iyileştirme süreci hakkında bilgi vereceğimiz buluşmamıza hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mesai arkadaşlarım, öncelikle şunu belirtmek isterim ki seçimlerden önce Keçiören Belediyesi personeline baskı yapıldığı, personelimizin seçim kaybedilmesi durumunda durduk yere işlerinden çıkarılacağı konuşuluyordu malumunuz. Biz asla ve katiyen Keçiören'imizde yaşayan, emeğine saygı gösteren hiç kimsenin emeğiyle asla ve katiyen oynayacak kadar alçaklaşmadık. Bizler Müslüman Türk evlatlarıyız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin senelerdir sancaktarlığını yapmış aziz Türk milletinin yiğit evlatlarıyız. Sizler de öylesiniz hemşerilerim. Sizler sarı saçlı, mavi gözlü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu cumhuriyetinin ölümsüz savunucularısınız. Bizler bu ruh ve bilinçle bu belediyede ve halkımıza kimsenin başına baş olmaya değil, hizmetkar olmaya geldiğimizi her yerde belirtiyor ve belirtmeye devam edeceğiz. Şunun iyi farkındayız. 2 metrekareye gireceğiz hemşerilerim. Bu 2 metrekarenin ne demek olduğunun inancında olan bir kardeşinizim. Biz bulunduğumuz bu makamlarda bu 2 metrekareye ya cehennemin dibine gideceğimizi ya da Resulullah Efendimiz'e komşu olacağımızı iyi bilenlerdeniz. Allah'ımıza şükürler olsun.
Vay efendim, biz işçimize maaş yapmayız, işçimize zulmederiz. Hadi be oradan ötede oynaşın. Ne olduğunu biz biliyoruz. Sizler bizlere bıraktığınız borçların derdiyle belediyemizi de kamucu bir ruha çevirene kadar çektiğimizi bir ben, bir yol arkadaşlarım, bir de Yüce Mevlam çok iyi biliyor. Riyakar olmaya gerek yok. Ben, yanlış anlamayın hemşerilerim, sizlere hiç maaş vermemektense zamları öteledik. Doğrudur. Sizin hakkınız mıdır? Hakkınızdır. Ama hep şunun çalışmasını yaptık. Hadi arkadaşlar, ne yapabiliriz? Bir an önce zamlarını yapalım. Millet yetiremiyor, yetiştiremiyor, çoluğuna çocuğuna götüremiyor, naçar durumda diye gece gündüz bunun hesabını yaptık. Karnımız ağıra ağıra yatağa yattık. Biz bunların hepsinin bilincindeyiz, şükürler olsun. Onun için öncelikle hepinizden ayrı ayrı özür diliyoruz. Bu iş gecikti mi? Gecikti. Kıymetli mesai arkadaşlarım, sevgili ailem, hakkınızı bu noktada ne olur bizlere helal edin. Bu noktada samimiyetimize ne olur inanın hemşerilerim. Kıymetli ailem, Yüce Mevlam bizlerin birlik, beraberliğini hiçbir zaman ayırmasın. Birliğimizi daim eylesin. Hep birlikte halkımıza yapacağımız çalışmalara ve onlara olan sorumluluğumuza karşı bizleri ve sizleri mahcup ettirmesin Yüce Mevlam. Önemli olan halka hizmet, hakka hizmettir. Biz hakkın hakkı için halka hizmet anlayışıyla geldik. Buna devam edeceğiz. İlk gün neye başladıysak sonuna kadar da beraber bunu götüreceğiz. Biraz önce kıymetli sendika genel başkan yardımcımız diyor, İlla ki ne zam yaparsak yapalım, tabii ki kimseyi memnun edebilir miyiz? Edemeyiz. Çünkü enflasyonu yakalayamıyoruz hemşerilerim. Ülkenin ekonomik durumu ortada. Bunu en üst düzeye biz nasıl çıkaracağız? Biz burada hırsızlık, yolsuzluk yaptırmadan, Tasarruf ederekten, çarçur ettirmeden halkın isteğinin tam ihtiyacı olan yapıları ve sosyal ihtiyaçlarını birebir ne zaman karşılar isek o zaman biz bu gelirlerimizi yükseltiriz. Bugün biraz sonra açıklayacağım düzeyden daha daha yukarıya doğru hak hakkaniyet çerçevesinde sizlerle tabii ki paylaşacağız. Bunlar sizin hakkınız. Bu halka biz hizmet ederken benim sadece lafımla olmuyor. Sizin o ölümsüz emeklerinizle oluyor. Sizin o çabalarınızla oluyor. Onun için çabasını gösteren herkesin hak ve hakkaniyet çerçevesinde kesinlikle ve kesinlikle norm kadro uygulamasına doğru çalışmalar yaptık. Bunu yaparken hani halkın ağzında diyor ya, o benim beden işçisi emekçilerim var ya, temizlikte çalışan çöpçü diye, o çöpçüler var ya, bu Mesut Özarslan'ın başının tacıdır, tacı. Onun için o hiçbir emekçi insan küçümsenemez. Küçümsenemeyeceği gibi hakkı da gözetilmeden ona haksızlık edilemez. Biz maaş zammının oranını sabitleyip %20, 30, 40 demedik hemşerilerim. Çalışanlarımız, mesai arkadaşlarım, kıymetli ailem, herkesin aldığı riske göre hakkının, emeğinin oranını belirledik. Ha ortalamasını da belirledik. Birilerinin ortalama maaşı 26 bin lirayken X belediyesinin, bizim buradaki ortalama maaş gider ayak seçim siyasetinde 29 bin lira yapılmış. Biz bunu biliyoruz. Ama orantıya vurduğunuzda belki onlar %43-44 gözükebilir ama özünde sizin daha fazla, birazdan açıkladığımda hepiniz ne demek olduğunu tek tek hissedeceksiniz. Şimdi bu kararla, bu arkadaşlarımızla yaptığımız gece gündüz hesaplar neticesinde ve sendikamızın da gerçekten de çok aklı başında insanları var. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsunlar. Ben bu sene çok yoruldum. Kıymetli sendikalı yöneticilerimiz, artık bu işin sorumluluğunu bundan sonra sizlere bırakacağız. Bundan sonra mesai arkadaşlarım, bana değil sendikaya hesap soracaksınız. Sendikayı gelin hep beraber yaşatalım.
Ama yine de tabii ki bizler sizin için yorulmaya hazırız. Hakkınızın verilmesinin tam da yanında duracağız. Bundan endişeniz olmasın. Kıymetli mesai arkadaşlarım, bizim aldığımız kararlar çerçevesinde belediyemizdeki en az masa başındaki çok emek harcamayan dediğimiz çalışanımız, mesai arkadaşımız 36.145,71 lira alacak. En yüksek de 52.742 lira alacak hemşehrilerim. Kısacası ortalama %40 maaş zammına denk geliyor. Yalnız güzel bir ayrıntı vereceğim hemşehrilerim. Güzel bir ayrıntı. Şimdi bizim 29.285 lira olan ortalama maaşımız 41.000 liraya yükseldi hemşehrilerim. Ayrıca buradan örnekler vermek istiyorum. Bütün birimler size ayrı ayrı bunları beyan edecekler. Örnekler vereceğim sadece. Hani o dedim ya, başımın tacı insanlar, beden işçisi o, temizliğimizden sorumlu, bizi gece gündüz o cennette yaşatan insanlara %52.04 zam verdik. Diğer taraftan yine örnek verecek olursak, bizi parklarımızda, bahçelerimizde hem yapılarımızı hem bizleri koruyan, gece bekçiliği yapan bizim o kıymetli görevlilerimize %43 zam yaptık. Hani bizi ihale yapmaya ötelemeyen, atölyelerimizde çalışan kalifiye ustalarımız, işçilerimiz var ya hemşerilerim, onlara da senin alnının teridir, o gözünün nurudur, elinin emeğidir diye %63 zam yaptık onlara da. Çünkü onların maaşları gerçekten de düşük kalmıştı. Hani o bize o güzel mekanları oluşturan, devamlı yenileyen fayans, kalebodur ustalarımız var ya, o işçi emekçilerimiz var ya, onlara da %55 zam yaptık hemşerilerim. Hani şu gördüğünüz caddeleri, sokakları temizleyip bize o güzel cadde ve sokakları bırakan bizim sokak süpürgecilerimiz var ya, o başımın tacı insanlar var ya, onlara da %57 zam yaptık.
Gece gündüz demeden gençlerimizi, yaşlılarımızı, engelli kardeşlerimizi, öğrencilerimizi alıp gezilere götüren, ilçe ilçe gezdiren, istedikleri yere transfer yapan bizim otobüsçü emekçilerimiz de maalesef geçmiş dönemde unutulmuştu. Onlara da %46.74 oranında zam yaptık. Hani o zor günümüzde cenazelerimizi taşıyan kardeşlerim var ya o motivasyonda. Onlara da %47 zam yaptık. Ya bunun gibi sayamayacağım ustabaşlarda mı dersiniz? Emekçi vatandaşlarımıza mı dersiniz? Şantiyelerde dolanan ve öğreticilik yapanlara mı dersiniz? Hepsine zam yaptık. Ama inancınız olsun, hak hakkaniyet ölçüsünde yaptık. Onun için Keçiören'imize hayırlı uğurlu olsun kıymetli mesai arkadaşlarım. Ayrıca sizin geçmişten alacaklarınızı biz unutmadık. Bugün itibariyle zam yapmıyorum. Mesai arkadaşlarım, Ocak'tan günümüze kadar bu zam geçerlidir, haberiniz olsun. Ve bunların ödeme şeklini hepsini bizim arkadaşlarımızla sendikamız bir araya gelip sizin rahat edeceğiniz bir şekilde bütün ödemeleri yapılacak. Tekrar hepinize hayırlı uğurlu olsun. Sizleri seviyoruz. Yanınızda duracağız. İşimiz, gücümüz Keçiören hemşerilerim. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun kıymetli çalışanlarımız, mesai arkadaşlarım, yol arkadaşlarım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.